Seninle ciddi bir yoldayız Yeşim.
Niye? El ele kol kola bir düğüne gittik diye mi?
Ne demek şimdi bu? Tamam, daha önce bir takım ilişkilerim oldu ama hiçbirini senin gibi koluma takıp gezdirmedim. Meşru kılmadım.
Merak etme Şefik'ciğim. Benim de öyle bir derdim yoktu zaten.
Neydi derdin o zaman? Lale'nin düğününe gidip ortalığı birbirine katmak mı?
Seninle evlenecek değilim Şefik. Böyle bir şey gündemimde yok.
Ama ben sana bildiğim her şeyi anlattım. Demek bütün bunlar bir gösteriden ibaretti. Sana inanamıyorum. Bu kadarını Zümrüt Taşkıran bile yapamazdı.
Şefik? Senin ne işin var burada?
Yürü gidiyoruz.
Ya bırak!
Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Ne hakla geliyorsun?
Düğünümde yaptığım pisliği temizleyeceksin. Bunların hesabını tek tek vereceksin Şefik Süer. Seninle sonra görüşeceğiz. Yürü.
Ya tamam bırak ben gelirim. Ya bırak kolumu! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sana söylüyorum.
Yeşim, zaten yeterince rezalet çıkardın.
Bak.
Bin hadi.
Pardon ama nereye götürüyorsun beni? Sana söylüyorum. Cezaevine mi götüreceksin şimdi? Ben eve gitmek istemiyorum ya.
Senin iyiliğin için uğraşıyorum.
Niye öyle bakıyorsun? Ellerimi de kelepçeleseydin bari.
Bu hatayı düzeltmene yardımcı olacağım.
Niye?
Lale daha fazla üzülmesin diye.
Teşekkür ederim Çınar. Yeşim'i ailesine kadar getirdiğin için.
Bana Kemal'i hatırlatıyorsun. O da senin gibi sevdiklerini korumayı, himaye altına almayı severdi.
Aslında insanların özel hayatına karışmayı pek sevmem. Ancak bu defa durum bunu gerektiriyordu.
Buna katılmıyorum.
Şefik Bey'in özel meselesi hallolana kadar burada kalman en doğrusu.
Çınar haklı. Ayrıca o adam, Şefik, karısından boşansa bile mutluluk vadeden nihai bir çözüm olmayacaktır.
Şefik beni seviyor.
Peki ya sen? Sen onu seviyor musun?
Bana babammışım gibi davranmayı kes Çınar. Lale ile evlendin, ailemize katıldın ama yeter.
Yeşim!
Benim gitmem gerekiyor.
Çınar, e, çok teşekkür ederim.
Siz Yeşim'le ilgilenin.
Alacağını aldın, oyun bitti. Rezil oldun da kaldın. Mutlu musun şimdi?
Sen kendine bak. Her şeyin sebebi sensin. Senin yüzünden bu halde.
Küstahlaşma!
Ne oluyorsunuz yine ya?
Sen karışma!
Niye? Niye karışmayacakmışım ha? Yeter artık be! Bıktım sizin tepişmenizden.